Elektrik ve doğalgaz desteğinde yeni bir düzenlemeye gidiliyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın hazırladığı yeni sistemde elektrik ve doğalgaz faturaları gelire göre belirlenecek. Bu sayede düşük gelirli vatandaşlar daha az, yüksek gelirli vatandaşlarsa daha fazla ödeme yapacak. Yeni dönemde doğalgaz ve elektrikte dar gelirlilere sağlanan desteklerse belli yeniliklerle devam ederken, sosyal tarife düzenlemesiyle gerçekten ihtiyaç sahibi olan hanelere yönelik yeni bir destek mekanizması kurgulanıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı koordinasyonunda yürütülen çalışmalara göre elektrikte ve doğalgazda yaklaşık yüzde ellilik sübvansiyon dar gelirli kesim için genişletilirken, geliri yüksek kesimler destek kapsamından çıkarılacak. Yapılacak düzenleme ile asgari ücretlinin ödediği faturayla yüksek enerji tüketimi olan bir yazlık konutun faturalandırılmasının farklılaştırılması, maliyet bazlı ücretlendirme öngörülüyor. Bu kapsamda hali hazırda elektrikte uygulanan kademeli tarifedeki sınır miktarlarının değiştirilmesi, desteklemeden yararlanan hane sayısının artırılması planlanıyor. Doğalgazda da belli bir mekanizmayla belirlenen ihtiyaç sahibi hane sayısının kapsamının genişletilmesi gündemde. Böylece enerji maliyetlerinin otomatik olarak tüm kesimlere yansıtılmaması yerine düşük gelirli hanelere odaklanacak sübvansiyonun yüksek gelir grubuna yapılacak faturalandırmayla karşılanması planlanıyor. Karadeniz'deki doğalgaz keşfi dolayısıyla konut ve ibadethane abonelerinin yirmi dört Nisan otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasındaki gaz faturalarının tamamıyla sonraki on bir aylık süre içinde yirmi beş metreküpe kadar gaz harcamaları devlet bütçesinden karşılanmıştı.